Saat gecenin üçüydü. Orta yaşlı bir adam dağ yolunda ilerliyordu. Motorun homurtusu ve tekerleklerin çakıllara sürtünmesi dışında dünya sessizliğe gömülmüştü. Hava aniden buz kesmiş, genzini yakan metalik bir koku sarmıştı. Ani bir virajda yolun ortasında duran bir araç gördü. Farları yanıyor, kapıları açıktı. Terk edilmişti. Sahibi aniden yok olmuş gibiydi. Kalbi hızla çarparken içini derin bir tedirginlik kapladı. Aracını yavaşça durdurdu. Kapıyı açıp içeriği el feneriyle aydınlattı. Koltuk boştu. Radyo kapalı. Anahtar kontaktaydı. Geri dönecekken dikiz aynasında anlık bir karaltı hızla kayboldu. Birinin onu izlediği hissiyatı tüm benliğini sarmış, tüyleri diken diken olmuştu. Gözleriyle hiçbir şey bulamasa da o varlık oradaydı. Aracı kenara itmek için motoru çalıştırdı. Tam gaza basacağı anda arka koltuktan korkunç bir ses geldi. Islak kemiklerin ezilerek etten ayrılışını andıran mide bulandırıcı bir hırıltı. Ses başının tam arkasından geliyordu. Ensesinde soğuk bir nefes hissetti. Dikiz aynasına bir kez daha baktığında arka koltukta insan dışı, karanlık bir figürün çömeldiğini gördü. Hızı insanüstüydü. Ona doğru eğildi ve o an çığlık dahi atamadan her şey sona erdi. Ertesi gün terk edilmiş araç hala yolun kenarındaydı. Adamdan hiçbir iz yoktu. Sadece sürücü koltuğunun altında garip şekilde kurumuş, simsiyah bir nem lekesi kalmıştı. Kimse ne olduğunu bilemezdi.